Merhaba arkadaşlar. Bugün elimize Dell'in N5010 cihazı geldi. Bu cihazı ben satmıştım. Arızalanmış. Şimdi ona bakacağım. İlk önce tabii ki şüphelendiğim işlemci. İşlemcisini değiştireceğim. Aynı işlemci elimde mevcut. i5'in birinci nesli. Bunu takacağım. Daha sonra test edeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Daha sonra da satılığa koyacağız bu cihazı da. Almak isteyenler bana ulaşabilirler. Evet arkadaşlar, işlemcisini değiştirdik. Yani doğru tahmin, yani ekran çipinden falan hiç şüphelenmedim zaten. Tek işlemciden şüphelendim. Şu an ekranımız geldi. Cihaz çok sesli çalışıyordu. Sesi de artık çok sesli çalışmıyor farkındaysanız. Düzeldi. Şimdi bir toparlayacağız. Daha sonra videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Şimdi Windows kurmaya geçtik. Bugünlük de bu kadar. Bu cihazımız da hazır hale geldi arkadaşlar. Arkadaşlar cihaz hazır.
İkinci bölgede
Bakın şöyle göstereyim. Aşırı fan sesi
dar alanda kısa paslaşmalar.
şu an yok. Dell'lerde oluyor genelde bu sorun. Aşırı fan sesi.
Keyifli paslaşmalar.
Bunun için yapmamız gereken arkadaşlar, sıfır kurulum yaptıysak eğer ilk önce bütün driverların yüklü olduğuna emin olmak.
Göze hoş gelen hareketler. Henüz gol yok. Atamadık.
Daha sonra Windows'un güncellemelerini yapmak.
Ama
Ondan sonra o fan sesi muhakkak ki gidecektir.
bölgede
Tabii ki donanımsal bir sıkıntınız yoksa, yani termal macununuz eskimemişse gibi, yani cihazınızın içi tozlanmamışsa, yani cihazınızın içi tertemiz ve hala fan sesi çıkıyorsa bu şekilde yapmanız lazım.
güzel hareketler yapıyor. Dördüncü dakikayı geride bırakıyoruz Paderborn'da.
İlk önce BIOS'unuzu kontrol edeceksiniz güncel mi?
Eşitlik sürüyor.
Daha sonra driverlarınıza bakacaksınız güncel mi? Ve daha sonra da Windows'un update seçeneklerinden denetleme yapacaksınız.
Demiral.
Bundan sonra kesinlikle ne ısı kalır ne de fanla ilgili çok aşırı derecede başım ağrıdı yemin ederim şunun fan sesinden.
Yine döndü geriye Ozan.
Ve şu an normal çalışıyor. Fan çalışmıyor bile ve susmayan fan şu an hiçbir şekilde çalışmıyor arkadaşlar.
Okay. Ozan.